Yeni pano içi kutulu dikey tip MOSFET kartımız. sekiz giriş, sekiz çıkış, giriş ve çıkışlarda L E D göstergelerimiz var. Aynı zamanda beslemenin olup olmadığını göstermekte. Girişler P N P N P N olarak e, verdiğiniz komucunun e, beslemesine göre ayarlanmakta. Şu an ben e, kom ucuna eksi verdim. Bu yüzden girişlerim P N P. E, koma e, artı verseydim, artı yirmi dört verseydim girişlerim N P N olacaktı. Şöyle tornavidaya yirmi dört bağlı. Gördüğünüz gibi giriş çıkışlarda ledlerimiz var. Kartımız e, quick yaylı montaj. Ekstra bir şey yapmaya gerek yok. Rayda sabit olarak durmakta. Kalınlık üç santim, yükseklik on santim. sekiz giriş sekiz çıkış. Burada kom iki tane. Burada at, komlara atlama yapmanız için birine girip birinden atlama yapabilirsiniz. Besleme gerilimlerimiz artı eksi olarak zaten çıkışlarda güç istendiği için her besleme ayrı ayrı çekilmek zorunda. İzlediğiniz için teşekkürler. Siparişleriniz için Yenigün Mühendislik.